Evet arkadaşlar, kosinüs teoremi ile ilgili sorularımıza devam ediyoruz. Çember verilmiş, ABCD kirişler dörtgeni kosinüs alfa değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar bize. Şuna bakmamız lazım arkadaşlar. Şu DB uzunluğunu burada bir çizmemiz gerekiyor. Arkadaşlar çemberin özelliğinde şurası alfa ise şurası ne olacaktı? 180 eksi alfa olacaktı. Şuraya x diyelim. Ve şu ABD ve DCB üçgeninde kosinüs teoremini ayrı ayrı yazalım. Şimdi x kare ABD üçgeninde yazıyorum. X kare eşittir 5'in karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 4 çarpı kosinüs alfa. Arkadaşlar bakın şuradaki x karede ne eşit olacak? Direkt böyle eşittir diyebiliriz. 3'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 6 çarpı açımız ne olacak? Kosinüs 180 eksi alfa olacak değil mi? Kosinüs 180 eksi alfa olacak. Şimdi bakalım. 25 artı 16 41 eksi. Burada da 40 yapar çarpı kosinüs alfa eşittir. Burası ne olacak? 9 artı 36 45. Arkadaşlar şurayı çarpalım. 6 6 36. Bakın şurası ne olacaktır? Dikkat edelim. 180 eksi alfa. Burası ne olacaktır? Eksi kosinüs alfa olacaktır değil mi? İkinci bölge olduğu için. Dolayısıyla burası artı 36 kosinüs alfa olacaktır. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu karşıya atalım. Eksi 4 eşittir. Bunu da karşıya atarsak 76 tane kosinüs alfa olur. Buradan kosinüs alfa değerimiz ne olacaktır? Eksi 4 bölü 76. Her tarafı 4'e bölersek eksi 1 bölü 19 olacaktır. Kosinüs alfa değerimiz arkadaşlar. Kosinüs alfa değerimiz eksi 1 bölü 19 olacaktır. Geçelim bir diğer sorumuza. ABC'de yamuk AB paralel CD. Şurayı vermiş. Şurayı 5, 6, 7 ve 14 vermiş. Kosinüs alfa. Arkadaşlar yamuklarda artık dilimizde tüy bitti söylemekten. Şu diğer paraleli çizmemiz gerekiyor değil mi? Şöyle çizersek. Bakın burası 5 ise burası da 5, 6. Buraya ne kalacak? 8. Bakın burada yemedi bu sefer. Ne yemedi? Dik üçgen gelmedi. Özel bir üçgen gelmedi. Dolayısıyla burada seve seve ne yapacağız? Kosinüs teoremini uygulayacağız. Şurası alfa ise burası alfa. Paralel kenar. Şuraya ne kalacak? 180 eksi alfa kalacak. Şimdi B şuraya E diyelim. BEC üçgeninde kosinüs teoremi uygularsak bakın açının karşısındaki kenarın karesi 7'nin karesi eşittir 5'in karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs 180 eksi alfa.
Şimdi arkadaşlar şurayı zaten az önce de demiştik. Az önceki soruda burası eksi kosinüs alfaya eşitti. Şurayı biraz düzenleyelim. 49 eşittir. Burası 25, burası 64. 25, 64, 89 eksi 40 çarpı 2 80. Bakın burası artı oldu kosinüs alfa. Şunu buraya atarsak ne yapar? Eksi 40 yapar. Eksi 40 eşittir 80 tane kosinüs alfa. Burada arkadaşlar kosinüs alfa değerimiz de neye gelir? Eksi 40 bölü 80'den eksi 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. Kosinüs alfa değerimiz eksi 1 bölü 2 gelir. Evet, şimdi geçiyoruz sinüs teoremine. Arkadaşlar çevrel çember, çevrel çemberin içinde ABC üçgeni. Sinüs teoremi şu şekilde buluyoruz. Arkadaşlar A bölü A açısının sinüsü eşittir B bölü B açısının sinüsü. O da eşittir C bölü C açısının sinüsü. O da eşittir arkadaşlar. Bakın şu çevrel çemberin yarıçapının iki katı 2R'ye eşittir. Arkadaşlar şuna dikkat etmek istiyorum. Bazen sorularda oran orantı özelliklerini kullanmamız gerekecek. Mesela nasıl kullanmamız gerekecek? Şu şekilde. Şu eşitlikte şunu yazabilirim ben. A artı B bölü sin A artı sin B eşittir C bölü sin C yazabilirim. Oran orantının özelliğinden, tamam mı? Böyle sorularda kullanmamız gerekecek. Bunu da yani aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim sorumuza. ABC bir üçgen, B açısı 30, C açısı X, AB kenarı 6, AC kenarı 4. Buna göre demiş sinüs x nedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi sinüs teoremini uygularsak bakın 4 bölü 4'ün karşısındaki açı sin 30 eşittir 6 bölü 6'nın karşısındaki açı sin x. Şimdi buradan 4 bölü sin 30 yerine 1 bölü 2 6 bölü sin x. Arkadaşlar burayı düzenlersek 4 tane sin x eşittir 3. Buradan sin x ne olur arkadaşlar? 3 bölü 4 olur değil mi? Sin x değerimiz ne olur buradan? 3 bölü 4 olur. Evet, sin x değerimizi 3 bölü 4 bulduk. Geçelim diğer sorumuza. Arkadaşlar ABC üçgeninde A açısı neymiş? C açısından 90 fazlaymış. Yani A eşittir A açısı eşittir C açısı artı 90 derece diyebiliriz. Tamam. Bize şu üçgeni çizelim, daha rahat olur.
A, B, C üçgeni dersek şuna. Şekil biraz tam olmayabilir ama yani açıya göre. C açısından 90. Mesela C açısına alfa dersek A açısı 90 artı alfa olacak. Şimdi şuna bakalım. AB'nin 3 katı BC'ye eşitmiş. O zaman AB'ye K dersek BC 3K olacaktır. Bize kosinüs BCA'yı soruyor. Yani C açısı kosinüs alfayı soruyor bize. Burada sinüs teoremini uygularsak alfanın karşısı K bölü sinüs alfa eşittir 3K bölü sinüs 90 artı alfa. Bakın 90 artı alfa. Şu K'ları götürebiliriz arkadaşlar. Değil mi? K'lar gitti. Şurası ne olacak arkadaşlar? Bakın kosinüs alfaya eşit olacak değil mi? Kosinüs alfa. Buradan şu kosinüs alfayı buraya atarsak kosinüs alfa bölü sinüs alfa eşittir 3. Yani bu da ne olacak arkadaşlar? Kotanjant alfa eşittir 3 olacak değil mi? Şimdi bir dik üçgen çizersek şu açıya alfa dersek kotanjant 3 ise 3'e 1. Burada ne olur? Kök 10. Bize bu açının kosinüsünü soruyor. Kosinüs alfa ne olur arkadaşlar? 3 bölü kök 10 olur. Yani cevabımız 3 bölü kök 10 gelecektir. Geçelim bir diğer sorumuza. X açısı pi bölü 4 ile 3 pi bölü 4 arasında verilmiş. AB'nin 3 katı AC'nin 4 katına eşit. AB neresi? Burası. Şuraya 4K dersek burası 3K olacak. 4K'ya 3K. Arkadaşlar burada sinüs teoremi uygulayacağız değil mi? İki kenar var. İki kenarların karşısındaki açılar belli. Dolayısıyla sinüs teoremi uygulayacağız. 3K bölü sinüs pi bölü 2 eksi x eşittir 4K bölü sinüs pi eksi x. Şimdi arkadaşlar şu ifadelere bakalım. Şu neye dönüşecek? Kosinüs x'e. Değil mi? Bu ifade ne olacak? Sinüs x olacak. Burada şu k'lar da giderse bize kotanjantı soruyor arkadaşlar. Bak şu kosinüste 4'ü yer değiştirirsek 3 bölü 4 eşittir kosinüs x bölü sinüs x. Bu da neye eşit olacak arkadaşlar? Kotanjant x'e eşit olacak. Kotanjant x değerimiz ne olur buradan? 3 bölü 4 olur arkadaşlar. Yani cevabımız 3 bölü 4 gelecektir. Gelelim bir başka sorumuza. ABC üçgeninde ABC üçgenin iç açıları ölçüleridir demiş. Sin kare A artı sin kare B eşittir sin kare C olduğuna göre cos C değerini bulunuz demiş. Arkadaşlar biz şunu biliyorduk değil mi? ABC üçgeninde A bölü sin A eşittir B bölü sin B O da eşittir C bölü sin C. Arkadaşlar burada oran orantıdan şunu K'ya eşitlersek. Bakın şurada her iki tarafın karesini almışsa şöyle yazabilir miyim? A kare artı B kare bölü sin kare A artı sin kare B. Bakın oran orantıdan kullanıyorum. Her tarafın karesini alıyorum şurada. Sonra da şunları toplayıp buna eşitleyeceğim. C kare bölü sin kare C diyeceğim arkadaşlar. Tamam. C kare bölü sin kare C diyeceğim. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Şu sin kare artı sin kare B sin kare C'ye eşitse buradan ne gelir? C kare eşittir A kare artı B kare. Arkadaşlar bu nerede geçerlidir? Bir dik üçgende geçerlidir. Dolayısıyla buradaki C açısı ne olacaktır? 90 derece olacaktır, değil mi? Kosinüs 90'ı soruyor bize. Kosinüs 90'da neydi? 0'dı arkadaşlar. Kosinüs 90'da 0'dı. Cevabımız 0 olacaktır. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Bu soru da güzel bir soru. <clears throat> BD bölü DC'yi soruyor bize arkadaşlar. Şuraya x, şuraya y dersek. Bakın şuraya alfa, şuraya 180 eksi alfa deriz. Şimdi şu A, B, D üçgeninde sinüs teoremi uygularsak. 6 kök 3 bölü sinüs alfa eşittir x bölü sin 60. Diğer şuradan devam ettirelim burayı. Sin 60 yerine kök 3 bölü 2 yazarsam buradan x çarpı sin alfa ne olur arkadaşlar? Şununla şunu çarparsam kök 3 3 şunlar gitti 3 kaldı 9 oldu. Şurayı bulduk. Şimdi gelelim diğer üçgene. Onda da yazarsak 12 bölü sinüs şu üçgende arkadaşlar ADC üçgeninde 12 bölü sinüs 180 eksi alfa eşittir. Ne olacak? Y bölü sin 30 olacak değil mi? Y bölü sin 30 olacak. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şu ifade neye dönüşecek? Sin 180 eksi alfa sin alfaya dönüşecek değil mi? Şurası da 1 bölü 2 idi. Buradan y çarpı sin alfa ne olacak? 12 çarpı 1 bölü 2 yani 6 olacak. Arkadaşlar bize aslında BD bölü DC derken x bölü y'yi soruyor. Şunları biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın. Şurada her iki ifadeyi birbirine oranlarsak x çarpı sin alfa bölü y çarpı sin alfa eşittir 9 bölü 6 olacaktır. Bakın burada x'ler giderse Pardon, sin alfalar giderse <clears throat> x bölü y ne gelecektir? 9 bölü 6'dan 3 bölü 2 gelecektir arkadaşlar. Güzel bir soru tarzı. Güzel bir soru tarzı. Yani arkadaşlar videolarımda ben genelde soru çeşitlerinin hepsini kapsamaya çalışıyorum. Karşınıza çıkabilecek bütün soru çeşitlerini karşınıza <clears throat> çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden takip ederseniz karşınıza çıkabilecek soru tiplerini çözmekte zorlanmazsınız. Sinüs alan formülü. Sinüs alan formülü şu şekilde arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde alanı bulmak istiyorsak alan ABC şu şekilde bulabiliriz. 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs C veyahut da 1 bölü 2 çarpı A çarpı C çarpı sinüs B veyahut da 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı sinüs A şeklinde bulabilirsiniz. Yani şu iki kenarı çarpıyorsanız bu iki kenarın arasındaki açının sinüsüyle çarpacaksınız. Bir de en başta 1 bölü 2 var. Yani AB diyorsanız A ile B'yi çarpıyorsun. Aradaki açı C, C'nin sinüsü diyorsun. Şimdi gelelim sorumuza. 45 30 derece 12 x demiş. X kaçtır diye sormuş. 2BD eşittir 3DC demiş. Bakın arkadaşlar şuraya 3K, şuraya 2K dersem 2K, 3K dersek. Arkadaşlar şu ABC üçgeninde şura 2K 3K ayrılmışsa bakın şu alan 3S, bu alan 2S olur mu? Olur. Çünkü kenarlarıyla orantılı olacaktır değil mi? 3S'e 2S olacaktır. Şimdi arkadaşlar şuraya Y diyelim, tamam. Şimdi gelin şu 3S'i yazalım be. 3S eşittir. Ne olacak? 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı Y çarpı sin 45. Değil mi? Aynı şekilde 2S'i yazacak olursak 1 bölü 2 çarpı bakın Y çarpı X çarpı sin 30. Değil mi? Şimdi gelin şunları taraf tarafa oranlayalım. Oranlarsak buradan ne gelecek arkadaşlar? Bakalım. 3 bölü 2. Şu 1 bölü 2'leri götürdüm. Y'leri de götürdüm. Eşittir. 12 çarpı sin 45 yerine ne yazacağız arkadaşlar? Kök 2 bölü 2. X çarpı sin 30 yerine 1 bölü 2. Bakın şu ikileri de götürelim. Tamam. Buradan hatta şununla şunu sadeleştirelim. Burada 4, burada 1 kalsın. Şu x'i buraya atalım. 2'yi buraya çarpı olarak atalım. X eşittir ne olur? 2 çarpı 4 8 kök 2 olmuş olur. X eşittir 8 kök 2 olur. Şimdi gelelim diğer sorumuza. <clears throat> Boyalı alanlar birbirine eşit olduğuna göre A kaç, X kaç birimdir diye sormuş arkadaşlar. Bakın şu üçgende ve bu üçgen var. Bunların boyalı alanları birbirine eşit. Arkadaşlar şuraya S dersek şuraya da A diyelim. Şimdi şunu yazacak olursam alan A, B, C. Bakın A, B, C alan ne eşit oldu? A artı S'e. Şimdi şuna bakalım. Alan E, B, D'ye bakalım. Bu da ne olacak arkadaşlar? A artı S olacak değil mi? Demek ki şu iki üçgenin alanı birbirine eşittir. Peki bu iki üçgende ortak açı neresi? Şurası değil mi arkadaşlar? Bakın B açısı ortak. Dolayısıyla alan formülünü yazabiliriz. Eşittir diyelim. 1 bölü 2 çarpı bakın. Şurası 5. Şurası 6. Çarpı aradaki açının sinüsü. Yani sinüs B. Şuraya da eşittirelim. 1 bölü 2 çarpı. Şurası 3. Şuranın tamamı 6 artı x. Çarpı sinüs B. Sinüs B. Arkadaşlar A artı S, A artı S birbirine eşit olacak değil mi bunlar? Olacak. Şunları yazalım. 1 bölü 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı sinüs B eşittir 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 6 artı x çarpı sinüs B. Şimdi buradan götürelim. 1 bölü 2'ler gitsin. Sinüs B'ler gitsin. Şu 6 ile 3'ü götürelim. Burada 2 kalsın. 2 çarpı 5 10 eşittir 6 artı x. Buradan x ne gelir arkadaşlar? X değerimiz 4 gelir arkadaşlar. X değerimiz 4 gelir.